harita deme, yol tarif et.
Bak hemen önündeki dağı gördün mü?
Ha, önümde evet gördüm.
Büyük dağ. Orada istediğin kadar, istemediğin kadar alfa bile var.
Sen peki önümdeki dağın yanında direği gördün.
Hayda.
İğrenç espri yapan gamers.
<laughs> Bence güzel espri. <chuckles>
Karnım aç değil. Karnım tok, sırtım pek. Narkotiğim yok ama okum var, bayıltırım. Gideyim bir vahşi hayvan alayım geleyim de eve nasıl döneceğim lan geri? Ev nerede lan?
Evet. Şeref.
Benim olduğum yer. Nasıl ama? Mükemmel.
Ben seni görememem dışında hiçbir sıkıntı yok.
Nasıl ya?
Ha ben orada da ölmüşüm zaten ya.
Aga be.
Bakayım galiba yok, o ışık drop ışığı mı bu, öldüğümün ışığı mı? Ben ne bileyim abi, adım başı ölmüşüm, metrekare başı ölmüşüm yani. YouTube'da müzik kanalımı tanıtır mısın? Hayır. Neden öyle bir şey yapayım? Portakal mı? Oğlum o dünün esprisiydi lan. Abi biz niye aynı günü yaşıyoruz? Drop mu bu, şey mi bu? Öldüm mü drop mu?
Drop o drop. Sana narkotik vermeye geliyorum.
Ba narkotik. Aa, armadillo. Lan Pokemon gibi bir şey var lan burada.
O taş topluyor, taş topluyor. O iyi güzel güzel bir şey. Ama onu okla alamazsın, o çok çabuk kapar.
Onu alayım mı? Kapanıyor mu?
Evet, kendi içine giriyor ve hasar yemiyor.
Hmm. Ben bunu alayım, sen base'de kal. Omuzlayayım base'e getireyim.
Olur.
<chuckles>
Yap onu gel.
Şimdi yapabileceğiz mi bakalım. Kardeşim kaptım kaçtım kaptım kaçtım getiriyorum.
Gel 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 gel.
Oha.
Neredesin lan? Lan neredesin oğlum ha? Gel eve götür beni.
Gel.
<chuckles>
yüz altmış sekiz levele binmiş ihtiyar. İhtiyar benim stamina azalırsa ne yapacak?
İhtiyar. Yaş.
Hızlı uç, hızlı uç.
Lan staminam azalıyor ama.
Hızlı uçmak stamina'yı daha çabuk azaltır. Yaş.
Ya abi ya ama böyle bir teammate olamaz ya.
<chuckles>
Şu tarafa, şu tarafa.
Lan oğlum aşağıda Spino var lan.
Ya bir şey olmaz, sen at, ben keserim onu.
Bunu Spino'nun kafasına atayım mı?
<chuckles>
Dur bekle, sahilde bir mola verek dur.
<chuckles> Bir tık nefes kaldı adam ya. Ihladı bir.
Kardeşim burada bir terör blade'ler, dodolar var burada.
Terör.
Lan çocuğu attım yere, yerde kaldı. Kanka çocuk yerde. Çocuğu alalım oradan.
Çocuğu.
Bence
Bence almalısın çocuğu.
Staminam yok.
Kuş nefessiz, anlıyor musun beni?
At
Kuş nefessiz, kuş.
Kesiyorum.
Hani ş- Yasin sen yokuş çıkıyorsun ya.
Selamun aleyküm birader.
Hani tıkanıyorsun. Kuş da şu an öyle.
İşte abi anlamıyor anlamıyor. Yaşlı kafaya geçmiyor ihtiyarın ya.
Kendinden örnek yani.
Kuşlar bana bakıyor. Al şunları. Hey.
<chuckles>
Lan aldım armadilloyu, eve götür beni eve. Sıçayım kuşuna, yürü.
Gel gel. Yüksel.
<chuckles>
Yükseldim.
Kaldır kaldır.
Kaldırdım kaldırdım.
Hayda.
<laughs>
Gel gel.
<chuckles> İhtiyar.
İn aşağı.
He tamam bura. Fırlatayım mı lan, buraya kadar getirdik. Burada ölsün.
Hayır. O taş
Fırlatayım mı lan? Hadi tut bak, kafana atayım tut.
at. Aa sen at, ben dur dur bayıltayım öyle dur.
Ha, bayıltacaksın mı?
Hayır ya.
Bıraktım yere ama.
Evet. Ya sen...
Yalnız base'i çok güzel yere kurmuş.
Abi buraya gelse beni de otuz defa öldürdüler.
Biz buraya gelene kadar ben çok acılar çektim, çok.
Abi taş toplayan canım.
Bunların hepsi YouTube'a gelecek, evet. Aha. Tamam kardeşim, iyi eğitimler. Ben e, yırtıcı bir şeyler almaya gidiyorum.
Keşke bir tane dem demir toplayan getir ya. Anki falan.
Lan ben, ben onların kim olduğunu bilmiyorum ki, ben onların kim olduğunu.
Ya dikenli kuyruklu bir şey var. Dağda görürsün.
Dikenli kuyruklu bir şey. Hiç yardımcı olmadı.
<laughs>
Bak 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 bak, yürüyüşe bak, yürüyüşe. Ay darin narin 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 anan. Bir ham yapayım mı lan?
Ben geliyorum.
Sence?
Ben gidiyorum. Ay darin narin <laughs> gidip böyle tam Yasin evcilleştirirken bir ham yapar.
Tamam.
Kanka topal magnonu biri yedi.
Nerede?
Ne bileyim lan. Kim yedi lan onu? Dilpasaurus yedi diyor. Dilpasaur kim?
Nerede?
Ne bileyim kardeşim. Ha burada Topal Magnon öldü.
Topal nerede?
Nerede öldü ben de bilmiyorum. Dilpasaurus yedi diyor. Şş, ihtiyar, ihtiyar buradaki raptorlardan birini avlayak. Ben birini öldüreyim, ötekini avlayalım.
Avla. Level avla.
Ne avlayayım?
Bu alfa olma.
Bu alfa mı? Böyle alfa mı olur lan, yedin.
Alfa alfa olmasın dedim. Senin şansın alfa falan çıkabilir ya.
Dur gelmişken malzemeleri atayım mı buraya ne topladıysam?
Ben sta hayvanın içine at. Ma bana at, ben gideyim. Ya da git base'e koy ya. Üşendim.
Aman be.
Amık ya gördün. Topal Magnon'u nasıl yersin lan? Ha?
Kim yemiş de topal magnonudur? Ölüsünü de dirisini de göreceğim onu.
Aa burada. Aa burada.
Bizimki pasif kaçış modundaydı değil mi?
Evet. <chuckles>
Kendini savunmadığı için öldü bence. on iki level çünkü o öldüremezdi koca topalı. Hey gidi koca topal magnoneyi be. Bir de benim narkotiklerimi de yediler zaten.
Atayım sana. Hayvan içine atıyorum.
At kardeşim at.
elli tane attım.
Hangi hayvanın içine?
Buna. Al.
Yok. Ha eyvallah. Ben de şu yeni aldığım şeyleri buraya koyayım. Şimdi narkotik var. Bu hayvanda yemek de var. Ee, gidip yırtıcılardan birini alıp gelelim artık yani. Ne zamandır uğraşıyoruz. Oyunda ben de vardı. Low'da zor oynuyordum bir ara. Ee, Ultra'yı aldım. P C <laughs> reaktöre döndü. Abi döndürüyor bu arada ya.
Bende bir şey yok.
İhtiyar.
Evet.
Senin sistemi ihtiyar.
Gün ayarları yaparsan cidden hani oyun açmayacak bir oyun değil. Optimize bayağı düzelttiler. Sadece ayarları
Aynen aynen aynen. Optimizasyonunu bayağı düzelttiler. Ya bakmayın ben de şu an e, yayın var diye kasıyor ya. Yayın olduğunda şey gibi düşün işte, iki tane e, oyun var gibi düşün.
ikiden fazla.
Aynen işte <laughs> iki tane ark açık gibi düşün ya. iki iki buçuk tane. Artık nasıl hesap etmek istersen.
Nasıl sıkıntı? Samet'in P C'si kötü değil o kadar. Bir ekran kartını upgrade yaptım. Samet'in P C'si de canavar.
Kanka şey var burada. Roadrunner var. Anam lan ne oluyor?
<chuckles>
Kimsin lan sen? Kime vurdun oğlum sen? Kızarmış tavuk. Et döner. Kime vurdun kime? dokuz dokuz vuruyor. Aslan parçasına bak hele. Bize bize kabarıyor, bize kabarıyor. Oğlum omuzum ağrımış lan. İhtiyar sen nereye gittin?
Taşımaktan
Anam lan dur.
Aha bir şey devrildi.
Mikrofon devrildi kardeşim. Mikrofona yumruk attım, yumruk.
Fark ettim onu kanka.
Kazara elim çarptı. Mikrofon yumruklayan adam. Abo.
Ben yüksek level kuş arıyorum. sekiz level. Aa sekiz level Albino Rex var Samet. Al.
Kanka alınmaz mı?
Dağda alırsın sen.
Alırsın onu mu? Nasıl alayım lan?
Okum var. Bu.
Aldım diyelim. Nasıl getireceğim eve?
Çarak çağ takip etti.
Evin yolunu biliyorum ya sanki. Yok, Civilization altıyı hiç oynamadım ama e, şeyden sonra, Ark'tan sonra alacağım Civilization altıyı.
Kanka oynarız birlikte.
Albino T-Rex çok güzel bu arada ya.
Bunu ayarlarda gör böyle efsane bir şey.
Tahmin edebiliyorum kanka.
Dağdan bir kaplan ka- kucaklasana Samet. Stamina'nı doldurup.
Tamam.
Kaplan kapı ver, ben halledeceğim. Sen havada tutacaksın kaplanı. Ben oklayacağım.
Hı hı.
Ben oklayacağım onu.
Lan malzeme sandığını almaya çalışıyorum da loot sandığını. Ne gelmiş loot olarak?
Dürbünün içinde
Pohomia eğri.
Al al al.
Epik mi olur?
Evet epik var değil mi?
Hayır, bildiğin dümdüz Pohomia eğri. İlkel.
Ha. Bana epik çıkıyor da sana niye bu kadar?
Adamına göre muamele yapıyorlardır belki.
<chuckles>
Ben yayıncıyım diye bana bana ters yapıyor da olabilirler. Caps Lock açık olursa Mobot'tan otomatik timeout yersin.
E bir de kanka e, dürbünle görebiliyorsun malzeme içindeki sandıkların içindeki şey. Dürbünle otomatik görüyorsun uzaktan. Gitmene gerek.
Aha kaplan gördüm. Bir tane kaplanı avuçlayayım mı?
Avuçla base'e doğru getir ama
Bence avuçlayıp aynen base'e götüreyim ama bana bir yardım etmen lazım. Stamina'yı falan fullleyeyim. Base'in yolunu göstermen lazım ya da base'de olman lazım.
Ha, base, base'in yoluna git. Bekle gidelim o zaman. Dur geliyorum.
Kaplanı yediler.
<chuckles> Başka bir tane. Orada bir ton kaplan var. Şu anda deri yapacak hayvanımız var.
Ha gördüm bir tane.
Odun var. Taş var. Bir tek metal. Ama
Kardeşim kaplan bana vuruyor ama kaplan bana vuruyor.
çek ayağını alıyor.
Lan oğlum kaplan bana vuruyor on dört on dört ayağımla pençeliyor pençeliyor, anlamıyor musun?
Bir tane sağ tık yap. Salağa o duruyor kötü.
Saatlik yaparsam aşağı bırakmaz mı?
Yok yok sol tık ya. Bir tane atak var. Kafasına vur bir tane.
Durmuyor.
Tamam o zaman getir yavaş yavaş ya.
Al. Yasin.
Efendim.
Getirdim, yanında kaplan.
Yanımda. Benim yanımda, benim yanımda kaplan yok.
Hmm.
Sen onu nereye götürüyorsun? Sen onu a, öteki tarafa arkana götürmen lazım. O lagdasın sen şu an.
Sen buradasın.
O lag lag.
Sen neredesin?
Arkandayım. Bekle geliyorum. Olduğun yere sabit kal. At kaplanı güvenli.
Gördüm ben seni.
Attım kaplanı, bekliyorum, attım kaplanı.
Burası güvenli.
Bu amık kekosu çıkıyor ama buraya nasıl çıkabiliyorsun sen ya? Öldürmemek için tutuyorum kendimi, biliyor musun?
Stamina'nı topla. Kaldır onu. Geldim ben. Aa Rex var. Rex var. Uzakta getir. Uzağa götür onu. Uzağa götür. Al onu. Geliyor Rex.
Evet fark ettim.
Allah az daha yiyormuş Samet seni. Geç.
Lan e, alamadım ki kaplanı. Şunu bir bayıltır mısın?
O şey. Al şunu da tut tut. Havaya tut. Getir bana doğru. Sabit dursana Samet.
Lan duramıyorum. Ha?
At aşağı at şunu ya. At şunu bana. At at bana at bana bana.
Lan vur.
Seni yesin bırak. Bayıldı bayılacak. Kaçma suya. Hayır. Suda bay abisi. on iki zaten. Kuşla.
Oğlum var ya, kuşun ağzına sıçtı lan.
Herkes kuşla. Ya eti versene.
Dur dur ben evcilleştiriyorum, dur ya. Bende ya kardeşim.
Seni gidiyor kankam bu salak.
Lan bu sürükleniyor gitgide.
Ölecek ki o.
Nefesi mi gidiyor bir yandan? Yo, oksijeni azalıyor bunun.
Suda bayıldı çünkü gerizekalı.
Baygın halini alıp çıkaramam mı?
Mındar oldu bu ya. Bir tane yedi yedi. Kalktı kalktı kalkamadı.
Pardon.
Gene
Kanka ben e, kaplanı alırız diye şey yaptım ama bu mundar oldu ya.
olmuyor.
Oksijen üç.
Bırak bırak.
Bırak, bu öldü bu.
Sen daha getir bana o kadar.
Hem de boğularak öldü Keko.
Ye onun eti.
Lan hayır bir şey değil. Emre'ye girişti biliyor musun, sağlı sollu full.
Çocuğun canını bitirmiş.
Vallahi Emre'ye girişti böyle hayvan gibi.
Lan lan benim kuşum yiyor Samet.
Kimsenin kuşunu yiyor.
Arkada.
Ne oluyor orada?
Şerefsiz. Benim hayvanı yiyor. İhtiyar git.
İhtiyarı kurtar.
Dursana aptal kuş.
<laughs> Dur sen yaptın. Sıçtım ben onun ağzına. Oğlum bunun kuşu benimkinden daha büyük gözüküyor.
Kanka çünkü o senden daha yüksek.
Şunu ye de karbonu şeye de kaplumbağayı Samet canım. Dodo modo ye.
Kardeşim kaplumbağa bana geldi, şekil yaptı direkt. Ben ona vurmadıydım halbuki. Bana niye lülü yaptı amık kaplumbağası peki kardeşim?
Bilmiyorum. Ama benim kuşu az daha yalan ediyor. Onu biliyorum. Şu dodoları ya, dodoları. Canım dolmuş gerçi.
Yedim yedim canım, full full.
Getireyim.
Suni teneffüs yapın. Kaplan mı getireyim gene buraya? Kaplanlar vuruyor vuruyor.
Ya al getir buraya, at kaç ya.
Ağzıma burnuma her yerime vuruyor. Böyle takım çalışması mı olur ama ya?
Abi yapayım.
E bulunduğu konumda bayıltalım, bulunduğu lokasyonda.
Aa, kuvvet gel, kuvvet alalım gel, bırak bırak kaplan. Sen hayvanın staminası nasıl?
beş yüz civarı falan.
Alabilir miyiz? Belki alırız, gel ya. Ama gel.
Geliyorum, seni takip ediyorum ben.
Ay yüz on iki level arge, arge buldum. Dur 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 dur. Mükemmel. Baka da girmiş. Samet çabuk şunu vur. Çabuk çabuk şunu.
Lan sen neredesin, ben seni göremiyorum ki.
Hayvan hayvana pas. Bu bayılması lazım.
Ben şey yaptırmaya, tanklatmaya çalışıyorum.
Bunu. Hayır hayır hayır. Samet kovala onu. Hayır tam bayıldı bayıldı.
Düştü düştü düştü.
Abi o efsane olacak o. Çabuk ona et götür. Oy bu benim Chatten uygun donate'lere sağlam bir tank verebiliriz bu arada. Bunu
Aa, bir tek galiba Erwin Rommel var şu anda orayı atan. O da sekiz dakika önce atmış da. Lan çıkamıyorum oraya.
Abi dedim zil mi çaldı?
Hayır.
Tamam.
Ee, Babuş seni ta Selçuklu Warband serinden beri takip ediyorum.
çekelim.
YouTube ve canlı yayında gördüğüm samimi insanlardan birisin. Seviliyorsun demiş. Erwin eyvallah. Senin o ban durumuna baktılar mı? Slash user yazıp. Allah'ım giremiyorum ya oraya. Bayağı eblihim galiba.
Bize et lazım, lezzet.
Ee, Emre'nin üzerinde var mıydı acaba lezzetli et? Var kanka, dört tane aldım.
Kanka onu ben senden önce çektim.
Ne demek? Yo, benim envanterde.
Koysana onu şuna.
Efsane bir şey olacak. Quest alacağız Samet seninle birlikte. Gerçi al
Argentavis kaç level bu? yüz on iki. Bir de bizimkine bak otuz üç.
He.
Olsun olsun. Emre de güzeldir. Emre de güzeldir. T-Rex avlamak zor ama ne kadar zor ee, bilmiyorum.
Alırız ya. Çok basit. T-Rex istiyor musun?
Ya fark etmez bana ya. Hani bir tane e, karada ilerleyebilen yırtıcı alsaydık hoş olurdu diye düşündük. O ara buna rastladık işte. Zaten Ark'ın olayı bu değil mi kanka? Böyle bir şey için gidiyorsun, bambaşka şeyle geri dönüyorsun.
Sen onu alacaksın ya.
Ölüp sıfırlanıyorsun falan.
Alo.
Alo.
Hoş geldin.
Bana, bana dediler ki Samet abi seni çok özlemiş.
Hoş geldin kankam. Doğru demişler.
Hmm, bilmiyorum kim dedi. Ali Günay dedi.
Samet. Rex var Samet Rex.
Ben de dedim
T-Rex mi var?
Evet, T-Rex. Samet o hayvanından uzak tut.
Ne yapmam gerekiyor peki?
Saldır kaç. Saldır kaç. Hayvanımı yemesin o.
O yüzden ben Argentavis'i yerse kötü olur zaten.
T-Rex, T-Rex'le mi kapışıyorsun?
Kanka alfa malfa falan herhalde bir kükredi.
O Yok. Bağırıyorlar. Samet'i yiyor.
Oyalıyorum kardeşim.
Yeme de baltayla kes.
Yemedim.
Samet abi ben çıkıyorum, size iyi oyunlar.
Efendim kankam.
Yayından sonra
Eyvallah.
Çin yoksa gel.
falan konuşalım olur mu?
Tamam tamam kankam.
Müsait olursak. Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Hadi dikkat et kendine.
Rex'e ölme yine.
Çin yoksa zor mu istiyorsun?
Kestik kestik.
Sunucu diyecektim gitti. Aha kuş nerede? Buldu. Bulamamışım.
Kanka bir şey benden bir şey çaldı ve öldü.
Dedi ki.
Ha, pişmiş balık etlerimi çalmış. E ben aç kaldım şimdi.
Dağıtayım sana. En iyi yediler ya. Attım yere.
Hayvanın üzerine ataydın kanka.
E, tamam onu atarım.
Tyrannosaurus kolu kalsın mı burada?
Alabilir. Attım hayvanın içine.
Eyvallah kankam. Oğlum sürekli level alıyor lan.
Ya.
Çar.
Bana bir tane şey getirebilir misin ya?
Ne getireyim?
Yeri. Kitin var mı?
Argentavis eğri bir saniye. Kanka Argentavis eğri e, oha yüz elli kitin üç yüz elli deri istiyor bir saniye. Var mı bende deri? Deri var.
Tamam.
Al ben de şuraya attım. Hayvanın içinde var bir şeyler.
Tamam, aldım onları ama yetmiyor galiba. Ben gidip bir iki kaplumbağa kesip geleyim. Çünkü kaplumbağalarda vardı diye hatırlıyorum.
Çünkü bu bana bu hayvan bize çok iş yapacak. Bunu alacağım şimdi seni ben yukarı. Büyük kuş alacağım.
Olur. Ee, şey yayından keyif almadığımdan değil de şeyden dolayı arkadaşlar ya, hani bir kasma sıkıntısı ıdı bıdı oldu ya.
Kaç tane evcilleştir.
O, aklım birazcık onda kaldı. Bir de dört beş saat olmuş. Ya, üstüne bir de alertlerin bozuk olma durumu var tabi. Şey gibi düşünmeyin de böyle hani ergenler bir şeyleri sıralar ya. Bahane üretmek için. Ne bileyim bu e, şeyden önce misal e, salgın hastalıktan önce adamlar şeyden dolayı şikayetleniyorlardı. Neydi? Avustralya'daki orman yangınları mıydı? Neydi? Lan hani tamam eyvallah doğayı falan seversin de sana ne lan? Hani neye bahane olarak kullanıyorsun, anladın mı? Sürekli iki bin yirmi çok güzel geldi. Orman yangınları bilmem ne. Bir de şey, bir futbolcu mu basketbolcu mu ne vefat ettiydi galiba. Çok salak saçma şeylere takılıyor, takıyorlardı. Hani ben öyle biri olarak algılama ama şey yani o yayın takılınca falan pek bir keyfim kalmadı. Ama yine de keyif alıyorum yani aldığım kadar. Baksana abi. Kardeşim bu kaplumbağalar böyle ölmemeye yeminli. Ama sana Argentavis eğri yapacağım.
Olunca çift olunca kanka daha az hasar.
Geliyor geliyor bak, o U yapıp buraya gelecek, geliyor. En azından keratin falan da geldi. Ya benim balıklarımı yine çalmışlar kanka, balık etlerimi.
Şey ne var? Kuşun içinde.
İşte onu aldıydım, onu çalmışlar.
<laughs>
Sürekli soyuluyorum abi.
Abi o dızcı tuşu kapatacağım ya.
Vallahi kodu mu varsa artık neyi varsa bir kapatıver kanka, çok artık. İflahımız kesildi anasını satayım ya.
Köy tam... Onu arka niye koyarsın ki?
Abi zorluk olsun diye de.
Öyle bir zorluk yok ya.
Lan pişmiş balık etini kuşun içinde yiyeyim dedim çalmasın diye kuş yedi.
<laughs>
Kardeşim geliyorum Argentavis seyri yapıp. Gelemiyorum Argentavis seyri yapıp on bir tane daha lazım kitin keratin.
Ben kuş,
Ay, ay.
kuş kalktı.
Sence iyice bozuldun, önceden bize döş kıllarını gösterirdin mi?
Güzel.
Hayda.
Yok kanka, ben şey demiyorum yani, elbette ki bir um, o insana değer veriyorsundur, e, bir değeri vardır, anladın mı? Hani vefat eden basketbolcu hakkında bir şey demiyorum. Ben tanımıyorum takip etmediğimden dolayı ama yani e, bu, bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Üzüntünü dile getirebilirsin ama hani benim kastettiğim şey ergenlerin aşırı melankolik havası. Anlamışsındır ne, neyi kastettiğimi. Hani böyle her şeye e, kafayı takıyor, üzülmek için bahane arıyor. Ya işte hani ya misal bazı şeylerde başarısız oluyor ama başarısız olduğu için tüm insanlığı suçluyor falan, anladın? O tarz insanlardan bahsediyorum. Ya benim örnek gösterirken bahsettiğim şey oydu. Hani bütün her şey e, onun için bir problem olabilir, anladın mı?
Sana vereceğim.
Hani otobüsün e, kasise düşmesi falan.
Kuşunu ister misin?
Her bir boku dert edebilir yani. Kankacım kalktı mı senin kuş? Seninki kalktı mı seninki? Alo.
Altı kal.
Tam yaptım Argentavis seyrini, geliyorum. Evet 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 Epic Games'te Ark ücretsiz olacakmış, onu duydum. Civilization altıyı alacağım.
Bir, bir dakika para verirsem oyunlara iki
Kanka ben Epic'in ücretsiz oyunlarını da alıyorum da benim oyunlar genelde bağımsız yapım ya, ondan çok koymuyor. Hani ee, nasıl diyeyim?
Bana koy.
Misal Darkest Dungeon alıyorum kanka, indirimden atıyorum on altı liraya. Ücretsiz verilse de bir şey olmaz. Sonuçta yani o an tadını çıkarıyorsun. O an o işin e, zevkine varabiliyorsun falan.
Samet kendi kuşunu bana ver, bu kuşu sen.
Olur.
Gel.
Ama o kuş daha iyi değil mi?
Şimdi sen geziyorsun, ben gezmiyorum ki. Bir Pterodonum yeter bana. Al. Git eğerini tak kuşuna. Benim kuşları s- Ben eve gidiyorum.
Tamam. Ben de şunu alayım eve getireyim de bugünlük yeter ya.
Tamam kanka.
O Quetzal'ı falan da getirdik. Yalnız e, neyse bir, bir iki yemek bıraksaymışın diyecektim de. Bu kodunu oturtur zaten ya.
Yersin ya. O kaç K vuracak? Baksana bir aşağıdaki.
Aynen aynen, onu merak ettim zaten ben de şimdi. yüz level kuş.
yedi level. Çok güzel ya. Al.
İlerliyorum sakin sakin. Hop! Istırdım götünü. yüz elli vurdu.
Daha başlangıç. Stamina vermeye gerek yok. dokuz yüz K, dokuz yüz staminası var. Ona bir yetmiş level kasacağını düşün yani.
Aynen aynen aynen.
Ona hasar git. Tek ata ata git.
Aynen kanka. Stamina bin. Can zaten iki buçuk K. Oksijen var, yemek var, ağırlık var falan filan, böyle gayet iyi ya. Yalnız Pterodon'la eve dönüyorsan hızlı uçma yiğidim.
Sen kuşu, kendi kuşunu al. Ben o yaptım.
Tamam.
Onu eve getirsen. İkisi de zaten yavaş gidiyor.
Tamam tamam.
Aldım Emre'yi. Lan!
Sonra aşağı düştü. Evet abi. İnanılmaz.
Aa, F'ye basacaktım.
Loot'unu alıp geleyim mi?
Kardeşim onlar sana emanet be. Onları bir al be. O şeyleri, yavrucakları çünkü. Abi neden ya? Ben, ben yine Donatlet style'a kanka.
Kanka Argentavis'in bir tanesi gel seni yedi.
Geldi.
Bildiğin yedi seni.
<laughs> Ne demek geldi seni yedi ya? Evet abi. Ee, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Metrelerce yüksekten aşağı apışıp kalma keyfisi. Don şekilmiş. Teşekkür ederim kardeşim. Yine e, sıfırız abi. Be- Dört buçuk saatin sonunda dönüyorum bakıyorum.
Bir şey değişmiyor.
Gene sıfırım ya. Gene böyle başlangıç primitif.